Altınordu Belediye Meclisi Şubat ayı olağan toplantısı, Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi. Gerçekleştirilen meclis toplantısında, Altınordu ilçesine ait bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planı, oy birliği ile kabul edildi.
Komisyonu havale edilen Altınordu İlçesi bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planı ile ilgili hazırlanan komisyon raporunu okutup komisyon başkanına söz hakkı verdikten sonra varsa sorular, sorularınızı alıp oylamaya geçeceğim. Buyurun lütfen.
Altınordu Belediye Meclisimizin iki bin yirmi iki yılı Ocak ayı toplantısının sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi iki tarihli birleşiminde altıncı gündem maddesi olarak görüşülüp incelenerek rapora bağlanmak üzere komisyonumuza havale edilen İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün Altınordu İlçesi bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama, imar plan yapımı ve ilgili sıfır üç sıfır bir iki bin yirmi iki tarihli ve yirmi bir on iki dokuz sayılı teklifi ko-, komisyonumuzca incelenmiştir. Komisyon görüşü. Komisyonumuzca Belediye Meclisimizin sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi iki tarih ve iki bin yirmi iki Altınordu kararına istinaden Altınordu İlçesi bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar plan yapımı ile ilgili gerekli incelemeler İmar Komisyonumuzca yapılmıştır. bir bölü beş bin ölçekli revizyon imar planı doğrultusunda hazırlanan bir bölü bin ölçekli revizyon uygulama imar planı komisyonumuzca incelenmiştir. İmar Komisyonumuza havale edilen bir bölü bin ölçekli revizyon imar planında incelemesi bitirilen alanlar birinci etap olarak kabul edilmiş, yaklaşık bir yıldır kapalı olan imar planının bir an önce yürürlüğe girmesi için birinci etap olarak kabul edilen kısımların kabulü komisyonumuzca oy birliğiyle uygun görülmüş, meclisimizin onayına sunulmasına karar verilmiştir.
Evet, İmar Komisyon Başkanımız Sayın Olgun Ocak Bey, rapor hakkında meclisimize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Komisyon üyesi arkadaşlarımız da e, kendilerinden beklediğimiz gibi e, kentin hassasiyetlerine önem veren düşüncelerle bu planın çalışmasında bizlere katkı sundular.